Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık açmalar hazırladım. Maden suyuyla hazırlamış olduğumuz açmalarımız tel tel ayrılıyor. Muhteşem şekilleriyle buyurun tarifimize. Önce mayamızı aktifleştirelim. iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı sütümü karıştırma kabıma aldım. Üzerine iki tatlı kaşığı mayamı ekledim. Bir tatlı kaşığı şekerimi ekledim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ağzını kapatarak mayamın aktifleşmesini bekliyorum. beş dakika içerisinde aktifleşen mayamı karıştırma kabımın içine alıyorum. Üzerine iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. üç yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. Şöyle tepeleme olacak şekilde üç yemek kaşığı toz şekerimi ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Bir çırpıcı yardımıyla şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine ise bir şişe maden suyunu ekliyorum. Soda değil, maden suyu ekliyorum arkadaşlar. Tamamını ekledim. Yine iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle unumuzu ekleyerek hamurumuzu oluşturmaya başlayalım. İkinci bardağımı ekliyorum. Hala hamur olma kıvamına gelmedi. Üçüncü bardağımı da yine ekliyorum. Yaklaşık dört veya beş bardak kadar un çekeceğini düşünüyorum. Hala karışımla karıştırmaya devam ediyorum. Kek hamuru gibi gördüğünüz gibi hala un eklemeye devam edeceğim. Bardak ölçülerimiz hep silme olacak ve iki yüz mililitre olacak. Artık hamur olma kıvamına gelmeye başlıyor. Evet arkadaşlar, artık elimize yoğurabiliriz. Hala cıvık, bir bardak daha sanırım ekleyeceğiz. Ama hamur toparlanmaya başladı. Evet arkadaşlar, toplamda beş bardak un ile hamurumuzu üç dört dakika yoğuralım.
Oldukça yumuşak bir hamur oluşturdum. Şimdi ağzını kapatıyorum ve mayalanması için bekliyorum. Hamurum iki saat kadar bekledi ve mayalandığını görüyoruz. Şimdi şeklini vermeye başlayabiliriz. Tepeleme bir yemek kaşığı tereyağım var. Tereyağım oda sıcaklığında sürülebilecek kıvamda. Şekil vereceğim zemini önce yağlıyorum. Hamurumdan şöyle büyük bir mandalina büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Kenarlarından topluyorum. Evet, bir yuvarlak haline getirdim. Şimdi de elime tekrar tereyağımdan alarak hamurumu açabildiğim kadar açıyorum. Kenarlarına doğru büyütüyorum. Evet, büyütebildiğiniz kadar büyütün ve inceltin. Kenarlarını, köşesini olacak şekilde yeteri kadar büyüdü. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde gayet güzel. Şimdi artık şeklini verelim. Kıvırıyorum. Bir rulo haline getiriyorum. Elimi tereyağıyla yağlıyorum tekrar. Ve hamuruma bir düğüm atıyorum. Tekrar hamurumdan bir mandalina büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Kenarlarından içeriye doğru topluyorum. Tepsimi yağlamıştım. Tekrar ellerimi tereyağı ile yağlıyorum. Parmaklarımı tereyağı ile yağlıyorum. Ve hamurumu açabildiğim kadar genişletiyorum, açıyorum. Tepsimin içi kadar hamurumu açtım. Şimdi ise yine tekrar rulo haline getiriyorum. Hamurumuzu kendi etrafında çeviriyorum ve birleştirerek simit şeklini veriyorum.
Şöyle bir rulom var. Bu ruloyla hamurumuzun uç kısmı kalacak şekilde hamurumuza kesikler atıyorum. Uç kısmına ise köy peynirimi yerleştiriyorum. Yine rulo şeklinde hamurumu sarıyorum. Ve yine buna da bir simit şeklini veriyorum. Yumurta sarısına bir tatlı kaşığı pekmezimi ekliyorum. Yumurtamla birlikte pekmezimi çırpıyorum. on dakika tepsi mayasını aldırdım. Açmalarımın üzerine yumurtamı sürerek açmalarımı fırına vereceğim. Fırınımı iki yüz dereceye ayarladım ve önceden ısıttım. Açmalarım nar gibi kızarıncaya kadar fırınımda pişireceğim. Açmalarımız muhteşem bir şekilde pişti. Şimdi servise hazırlayabiliriz. Birbirinden güzel şekli olan açmalarımız artık servise hazırdır. Oh mis, afiyet olsun. Kanalımıza destek olmak için ücretsiz abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.